Şeytan diyor bırak kumarı, içkiyi, karı kızı, namaza başla, hacca git.
Yalanını yesinler. Ben asla böyle bir şey demem.
Lan cehennemdekilerin suçu zina ve alkol. Cennettekilerin ödülü zina ve alkol. Kim lan bu zina ve alkol? Ortalığı kim karıştırıyor ya?
Ulan acaba ölmeden bu adamın yargılanmasını görür müyüz?
Mete Bey, düşünce suçundan gözaltına alıyoruz.
Necmettin abi, karından çok korkuyormuşsun.
Niye korkacakmışım? Evi sildim, süpürdüm, bulaşık, çamaşır, ütü yaptım, yemeği de hazırladım. Ben korkmam babacığım.
Her üç erkekten biri gaymiş.
Vallahi ben değilim.
Ben de değilim.
Teyze, eşinle nasıl tanıştın?
Ben hayvan pazarında kurbanlık öküz bakarken öküzün biri de bana bakıyormuş. Aha benim öküz bu dedim, evlendik.
Dünyaya hoş geldin, an itibariyle cennet vatan Türkiye'desin.
Başlamadan jübile.
Beni geri gönderin.
Kaşarı bol koy abi. Ne demişler? Az kaşardan tost olmaz. Çok kaşardan dost olmaz.
Hayatım sana bir şey söylemem gerek. Ben daha önce seni aldattım.
Ben de.
bir Nisan.
üç Temmuz. Bize bilginizin zekatını verin.
Bu iki sözüm kanundur. Bir şeyi bir kere yapan bir daha yapar. Bir şeyi başkasına yapan sana da yapar. Sadece uygun zaman ve uygun koşula bakar.
Anne, biz maymundan mı geldik?
Baba tarafın, halangiller falan maymundan geliyor oğlum.
Hayır anne, asla evlenmeyeceğim.
Saçmalama. Hiçbir erkek cezasız kalmamalı. Evlenmeden olmaz Cemil.
Bekleriz Mine.
Neyi?
Evlenmeni canım.
Kavgaya gitseniz yanınızda kimi götürürsünüz?
Müdürümü.
Neden, çok mu güçlü, iri yapılı?
Hayır canım, beraber dayak yesek fena mı olur? Biz bir aileyiz sonuçta.
Ulan şeytan diyor ki al şu altınları, gece pavyonda karı kızla ye.
Hassiktir lan, ben öyle bir şey demedim. Beni karıştırma.